Kıymetli dostlar merhaba. Bugün farklı bir şeyden bahsedeceğim size. Ne kadar farkındasınız bilmiyorum ama sokak röportajlarını izleyenler, günlük haber akışlarını takip edenler bunların farkındadır. Şu anda ülkede gerçekten yani ciddi manada manipülasyonun envai çeşidi dönüyor. Ekonomik manipülasyon var, siyasi manipülasyon var, dini yönden manipülasyon var. İnsanların kafasını karıştırıp, insanları aldatıp, insanları türlü sıkıntının içine sokmak için envai çeşit dolap dönüyor şu anda Türkiye'de. Ve bu gidişat gerçekten hiç iyi değil. Röportajlara bakıyorsunuz. İnsanlar bir şeyler anlatırken, bir şeyler söylerken işte ekonomiden şikayetçidir, kendine göre sıkıntısı vardır, derdi vardır. Bir şeylerden bahsederken bir anda birileri çıkıyor, işte telefonunu göster, şunu yap, bunu yap. Bu tarz muhabbetler oluyor. İşte geçtiğimiz işte birkaç ay önce bir sokak röportajında vatandaşın telefonunu çıkar diyen vatandaşın bir tanesinin ağzına vatandaşın birisi telefon sokmaya kalktı. Sanırım dün ya da ondan önceki gün yeni bir görüntü çıktı ortaya. Röportaj esnasında tesettürlü bir bayan kendisiyle röportaj yapılan kişiye telefonunu göster dediğinde ona cevap olaraktan telefonu senin bilmem al telefonu bilmem nerene sok dedi. Yani insanların ne kadar ayrıştırıldığını, insanların ne kadar birbirine artık tahammülünün kalmadığını yani bu şeylerden görebiliyoruz, bunlardan görebiliyoruz. Ve bu gerçekten iyi bir şey değil. Bu gidişat hiç iyi değil. Bundan öncesinde bu ülke bu şeyleri hep yaşadı ama bu kadar olmadı. Bakın bu kadar olmadı. Yani geçmişte sağ sol çatışmaları yaşandı bu ülkede. İşte Alevisin Sünnisin muhabbeti, Türk-Kürt muhabbeti. Yani aklınıza gelebilecek envai çeşit şey oldu. Fakat şu anda geldiğimiz noktada yani artık insanlar inanın her yönden birbirlerine düşmanlaşmış vaziyette. Her şekilde birbirlerine düşmanlaşmış vaziyette. Yani bu ülkede insanları öyle bir hale getirdiler ki. Şimdi atıyorum mesela Hazreti Ali Efendimiz'den mesela bahsetmeye kalktığında bir insan veya onun söylediği herhangi bir sözü, bir nasihati, bir şeyi mesela söylemeye kalktığında insanlar mesela şunu düşünüyor, şunu düşünüyor. Ya işte ben onun söylediği bir sözü paylaşırsam veya onun konuştuğu bir şeyi söylersem ya işte benim Alevi olduğum düşünülebilir. Veyahut işte atıyorum Kürtçe bir şarkı mesela bir Türk bir vatandaşın hoşuna gitmiştir. Ama mesela hani onu dinleyip de dinlemeye kalksa, birisi duysa ise şey yapsa, ya kardeşim sen niye bu adamların müziğini dinliyorsun, şarkısını dinliyorsun? Ya bunları artırabiliriz. Yani bu tarz yani o kadar fazla var ki bu şeyler. Fakat ülke içinde insanımız bu kadar fazla bu ayrışma, bu bölünme, bu şeyin içine sokulurken bunun dışında başka bir davulla zurnayla başka bir tehlike daha ülkeye geliyor. Nedir o? Sınırımızdan elini kolunu sallayaraktan Suriye'den, Afganistan'dan, Libya'dan, yani birçok sıkıntılı ülkeden Türkiye'ye girişler var. Özellikle son dönemde Afganistan'dan özellikle 20'li yaşlarda erkekler geliyor. 100'lü, 150, 200'lü, 300'lü gruplar halinde. Daha geçen gün haber sitelerine bir görüntü düştü. Canlı bir görüntü düştü. Video düştü. Çanakkale'de yani yaklaşık 100-150 kişilik bir Afgan grup göçmen dairesi önünde, İl Göçmen İdaresi önünde bekliyorlar. Sırada bekliyorlar. Ve inanın yani şu anda Türkiye'nin her yerinde bunlar. Türkiye'nin her yerinde. Küçük 15 bin, 17 bin, 18 bin nüfuslu bir yerden tutun da nüfusu İstanbul gibi 15 bin, 18 bin olan yerlere kadar her yerde, her yerlerdeler. Ve mesela geçenlerde birkaç gün önce bu yoğun kar yağışının olduğu günlerde haber sitelerine düşmüş bir haber mesela sizinle paylaşayım. Genç 30'lu yaşlarda bir erkek kardeşimiz akşam işten çıktıktan sonra evine giderken iki tane Afganlının saldırısına <laughs> uğruyor. Yani inanın gerçekten ya bu çok acayip bir şey. Bu genç kardeşimizin inanın ayağındaki çoraplara kadar almışlar. Gasp etmişler bu genç kardeşimizi ve o aşırı soğuktan dolayı ayaklarının kesilme ihtimali varmış.
Bu gidişat hiç iyi değil. Bu gidişat hiç iyi değil. Bundan yıllar önce Suriye'de sorunlar çıkmaya başladığında ve Suriye'den akın akın Türkiye'ye Suriyeliler gelmeye başladığında ben o zaman da kirada oturuyordum. Bulunduğum bölgedeki emlakçılardan tutun da ev sahiplerine kadar orada çoğu insanla Fatih bölgesindeydim ben o zaman. Fatih semtindeydim. Çoğuyla tartıştım. Dedim ki bakın dedim yanlış yapıyorsunuz. Yani dedim peyderpey dedim zaman içerisinde dedim çok kısa bir süre içerisinde dedim bu iş dedim bize dedim yani sıkıntılı bir süreç halinde dedim geri dönüş yapacak. Ev kiraları dedim çok aşırı dedim artacak. İnsanlar dedim bu bedeli dedim karşılayamayacak. Gıdası, yiyeceği yani yiyecek içecek temel ihtiyaçlar, kılık kıyafet her şeyin dedim fiyatı dedim artacak. Bu dedim yanlış, doğru bir politika değil. Yapılan yanlış. Bunları ben o zaman söyledim. Fakat ne yazık ki kimseye anlatamadım. Şu anda da birilerine bir şeyleri anlatabildiğimden emin değilim. Çünkü insanlar ya anlamıyorlar ya anlamak istemiyorlar. Ben gerçekten çok acayip geliyor bu bana. Dediğim gibi yani o dönemde de mesela Fatih bölgesinde Suriyeliler gelmeye başladığında Fatih bölgesinde evi olan kişiler evin içindeki işte atıyorum 10 yıldır oturan, 5 yıldır oturan kiracısını çıkarıp günlüğü 100-150 dolardan içine ikinci el birkaç parça eşya atıp Suriye'den gelenlere evlerini kiraya verdiler. Yıllardır Fatih'te oturan, Fatih'in yerlisi olan insanlar Fatih'i terk etti. Bugün siz Fatih'e gittiğinizde Fatih'te ortalıkta inanın bizden birilerini arıyor gözünüz. Ama çok fazla göremiyorsunuz. Ve inanın Türkiye'nin çoğu yeri aynı vaziyette. Türkiye'nin çoğu yerinden tanıdığım insanlar var ve buna benzer bilgiler, buna benzer haberler geliyor. Ve neler oluyor neler. Bakın daha kısa bir süre önce mesela Ankara'nın küçük bir ilçesinde bizzat yakınım olan kız kardeşimin iş yerinin kapısının önünde nahoş bir olay yaşandı. Alt katta iş yerlerinin alt katında iki tane Afganlı, üç tane sanırım Afganlı oturuyor. İki tane, üç tane tam bilmiyorum. Afganlı vatandaş kız kardeşimin iş yerinden çıktığını düşünerekten iş yerinin kapısının önünde, yani burada şimdi telaffuz etmek istemediğim bir pisliği yaparken yakalanıyor. Arkadaşlar bu adamlar potansiyel suç makinesi. Bunların ne olduğu belli değil. Bunların geldikleri ülkelerdeki biz Hangi suçlara karışmışlar, ne yapmışlar, ne etmişler, biz bunlarla alakalı hiçbir şey bilmiyoruz. Sağlık geçmişlerini bilmiyoruz, hiçbir şeylerini bilmiyoruz ve bu adamlar ellerini kollarını sallaya sallaya bizim ülkemize giriyor. Bizim ülkemizdeki şu andaki yani ekonomik sıkıntıların bu kadar artmasının en büyük sebeplerinden biri de bu kontrolsüz bir şekilde ülkeye giriş yapan ne yürüdüğü belirsiz adamlar. Bu ırkçılık değil kardeşim. Bu ırkçılık değil, kafatasçılık değil. Sen bu şekilde bir ülkenin sınırlarını açar ve ne yürüdüğü belirsiz, ne olduğu belirsiz insanları bu ülkenin içine alırsan yarın öbür gün bunu kontrol edemezsin. Suç oranları artar. Ekonomik sıkıntılar artar. Her şey artar, her şey giderek artar. Zaten dünya şu anda büyük bir sıkıntılı bir dönemden geçiyor. Ve biz ne yazık ki uygulanan yanlış politikalar yüzünden bunu en ağır hisseden ülkelerin başında geliyoruz. Hani dünya üzerinde ekonomide bir sıralama vardır. İşte eğitimde sıralama vardır. Her şeyde hani bir sıralama vardır. Her şeyde olduğu gibi yani bu sıralamalarda biz ne yazık ki bu sıralamaların içinde liste başında değil, hep liste sonundayız. Kötü örnek gösterildiğinde biz liste başını çekiyoruz. Dünya üzerinde eğer bir şey kötü örnek gösterilecekse biz gösteriliyoruz. Ve kusura bakmayın, yani bizi kötülemek için yapmıyor bu adamlar bunları. Bunlar resmi rakamlar. Senin ülkenin, devletinin verdiği rakamları kullanaraktan bunları açıklıyor bu insanlar. Sadece kendi yaptıkları araştırmalar değil. Hemen şimdi birileri çıkıp da işte dış güçler falan filan bilmem ne. Yani bu muhabbeti yapmasın. Dış güç her ülke birbirine karşı güçtür kardeşim. Her ülke birbirine karşı güçtür. Fakat bakın Avrupa ülkelerine, yabancı ülkelere, gelişmiş ülkelere, birbirlerinin güçlerinden faydalanmayı biliyor bu insanlar. Peki Müslüman toplumlarda, Müslüman ülkelerde ne var? Müslüman ülkelerde sürekli birbirinin topuğuna sıkma var. Birbirinin acziyetinden faydalanma vaziyeti var. Bu bizi hiçbir yere götürmez. Hiçbir yere gidemeyiz. Bu kafayla hiçbir yere gidemeyiz. Olduğumuz yerde sayarız. Çiftçimiz sıkıntı çeker, esnafımız sıkıntı çeker, asgari ücretle çalışanımız sıkıntı çeker. Herkes sıkıntı yaşar. Belirli bir kesim 80-90 milyonluk ülkenin %5'ine bile tekabül etmeyen bir kesim bu ülkenin her türlü güzelliğinden, her şeyinden, iyi olan her şeyinden faydalanır. Onlar hayatını yaşar. Bizlerse ceremesini çekeriz.
Yani tutup biz bunları oturup böyle konuşmaktan keyif almıyoruz. Keşke her şey doğru düzgün olsa da biz bunları oturup konuşmasak. Başka şeylerden konuşsak. Benim asıl mesleğim bilgisayar mühendisliği. Ha ben kendi mesleğimi yapamıyorum bu ülkede kardeşim. Niye? Çünkü arkamda bir dayım yok. Yaşımızdan dolayı özel sektöre giriş yapamıyoruz. Çok farklı bir sektörde, çok farklı bir kulvarda ben geçimimi sağlıyorum. Sanattan geçimimi sağlıyorum. Sanat eğitimi veriyorum ve sanat eseri üretiyorum. O şekilde geçimimi sağlıyorum. Düşünün yani şu anda ülkenin muhalefetine bakıyorsunuz, muhalefeti ayrı telden oynuyor. İktidar partisine bakıyorsunuz, ayrı telden oynuyor. İnsanların sıkıntısını hiç konuşan yok. Bakıyorsunuz bir ücret dağılımı bir şeyden bahsedildiği zaman asgari ücretliden bahsediliyor, memurdan bahsediliyor, emekliden bahsediliyor. Sanatkardan hiç bahsediliyor mu? Sanatçıdan hiç bahsediliyor mu? Çoğu sanatkarın, sanatçının sigortası yok. Bu insanlara herhangi bir destek sağlanıyor mu? Hayır. Ama bu insanların yediğinden, içtiğinden, kılık kıyafetinden, temizlik malzemesinden, kısacası soluduğu havaya kadar her şeyden vergi almayı biliyorsunuz. Ama bu insanlarla alakalı ağzınızı açıp da tek kelime ediyor musunuz? Hayır, hiçbir şey etmiyorsunuz. Hiç konuşmuyorsunuz. Geçen muhalefet partisinin, ana muhalefet partisinin başındaki arkadaş bir açıklama yapıyor Twitter'dan. Twitter'dan yaptığı açıklamada kaldığı yerin, otelin günlüğünün 100 bin TL olduğu açıklanıyor. Böyle bir şey açıklanıyor. Bir tanesi çıkıyor, bilmem nerede bir açılış yapıyor. Bacak kadar çocuğu çıkarıyor. Ana muhalefet partisinin başındaki vatandaşa hakaret ettiriyor. Ya bu mu kardeşim? Siyaset bu mu? Sizin siyasetten anladığınız bu mu? Vatandaşa hizmetten anladığınız bu mu? Milletin işi gücü kalmadı. Yani sizin birbirinizle kapışmanızı mı seyredecek? Sen benim geleceğimi garanti altına almak için ne yapıyorsun? Ben asilim, sen vekilsin. Seni oraya koymuşum. Ne yapıyorsun? Bana onu söyle. Hiçbir şey yapmıyorsun. Yaptığınız hiçbir şey yok. Buradan ana muhalefet partisine de sesleniyorum. Kardeşim, siz yaptığınız icraatlarla iktidar partisinin iktidarda kalması için 20 yıldır elinizden gelen çabayı sarf ettiniz ve halen daha da bunu yapıyorsunuz. Ve bu yolda devam ediyorsunuz. Siz bu şekilde devam ettiğiniz müddetçe şu an iktidarda bulunan parti bir 20 sene daha kalır burada.
Çünkü sizin iktidara gelmek gibi bir derdiniz yok. Sizin bu millete hizmet etmek gibi bir derdiniz yok. Yarın öbür gün siz gelin, siz de aynısını yapacaksınız. Siz de aynısını yapacaksınız. Bu ülke yıllardır bunu görüyor. 20 yıldır da bunu görüyor. Bu 20 seneden önce de bunu görüyordu bu millet. Milletvekilleri, bakanlar, başbakanın şusu busu kendilerine maaş zammı vermeye geldiğinde eller şakır şakır havaya kalkıyor, şakır şakır iniyor. Ama vatandaşa yapılacak bir hizmet, bir şey olduğunda o eller kolay kolay yukarıya kalkamıyor. Kolay kolay meclisten geçemiyor. O meclis çatısı altında 600 tane milletvekili var. Ne işe yarıyorsunuz kardeşim siz? Ben sizin hiçbir işe yaradığınıza inanmıyorum. 600 kişi. Ne gerek var 600 tane milletvekiline? Ya bu ülkede zaten 80-90 tane vilayet var. Her vilayetten sorumlu maksimum 2 tane milletvekili olsun kardeşim. Ben daha fazlasını istemiyorum. Vatandaş kendi kurduğu teşkilatlarla, kendi kurduğu örgütlerle bu insanlara ulaşır, derdini, sorununu, yaşadığı bölgedeki sıkıntıyı iletir. Bir şeyler yapılmak istendikten sonra, bir hizmet yapılmak istendikten sonra bu yapılır. Zaten 600 tane milletvekili var orada. Hiçbir fonksiyonları da yok. Adamlar meclise gittikleri zaman basıyorlar kartlarını, giriyorlar. Oturuyorlar orada. Bir şey çıkarsa birbirlerine atıyorlar, tutuyorlar, kavga ediyorlar. Hakaretler bilmem neler havada uçuşuyor. Yemek saati geldiği zaman 5 dakika önce birbirine küfür eden adamlar sarmaş dolaş yemekhaneye giriyor, yemeğini yiyor, bilmem çayını çorbasını içiyor. Sonra yukarı çıkıyor, kaldığı yerden devam ediyor. Dostlar alışverişte görsün. Milleti bırakmışsınız kendi haline. Ortalık kaynıyor kardeşim. Ortalık kaynıyor. İnsanlar aşırı derecede birbirine düşmüş vaziyette. Birbirlerine sokakta insanlar nefretle bakıyor. Ve inanın yani bir kıvılcıma bakacak vaziyette. Bir gün bir yerde o kıvılcımı, yani bu işin hazırlığını yapan kimlerse o kıvılcımı bir yerde ateşleyecekler ve inanın yani sokaklar savaş alanına dönecek. Oraya doğru götürülüyor bu ülke. Ya bunu 50-60 yaşının üzerindekilere de söylüyorum. Daha genç kitleye de söylüyorum. Kafanızı kaldırın bir bakın. Ortalık o vaziyete geldiği zaman ne olur ne biter, biz nereye gideriz, bunu bir düşünün. O yüzden biraz yani bazı hareketler yaparken, bir şeyler yaparken düşünerek yapın. Anlık tepki vermeyin.
Bununla alakalı daha çok söyleyeceğim şeyler var. Ama daha fazla konuşmak istemiyorum. Çünkü yine 20 dakikaya dayandı. Dediğim gibi daha bununla ilgili çok konuşulacak şeyler var aslında. Ve ben inanın hani çoğu konuşmamı bir yere not alarak konuşmuyorum. O anda aklıma geleni söylüyorum size. Doğaçlama konuşuyorum. Belirli bir müddet bu şekilde devam edecek. Hani bununla ilgili şu anda bir plan program yapmış değilim. Fakat yani rica ediyorum artık yani bir kendinize gelin. Kendinize gelin yani. Gerçekten bu gidişat iyi değil. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Yine tekrar etmek zorundayım. Lütfen abone olun, çevrenizle paylaşın, bildirim zilini açın, yorum yapın, beğenmeyi ihmal etmeyin. Ne kadar çok kişiyle paylaşırsanız, çevrenizle paylaşırsanız o kadar kişiye dokunuruz. O kadar kişinin dikkatini çekmeyi başarırız. Ve inanın bizi ülkenin kasasını idare etmeleri için, ülkeyi idare etmeleri için vekil olarak tayin ettiğimiz insanlar değil, bu ülkeyi kurtaracak olan bizleriz. Gerçekten onlardan ben artık ümidimi kesmiş vaziyetteyim. Kafanızı kaldırır bakarsanız eğer onlardan hiçbir cacık olmayacağını anlarsınız. Muhalefeti de aynı, iktidar partisi de aynı. Kafanızı kaldırın lütfen bakın. Ne iktidarı ne muhalefeti. Bunlardan hiçbir nane olmaz kardeşim. Ülkenin geldiği nokta belli. Hepsinin keyfi gıcırı yerinde. Yine de her şeye rağmen size güzel bir gün diliyorum. Yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.